Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Oy, oyunumuzdayız. Bana dün mister P çıktı arkadaşlar. Kaç gündür beklediğim mister P çıktı. yirmi dokuz karakterim oldu. Gördüğünüz gibi buradan mister P eksildi. Sprout zaten tanıttım size. mister P sizlerle on dört rütbe yapmaya çalışacağız. Gelen videom birazcık geç gelebilir yani. yirmi küçük kutu biriktireceğim. Kutu açılımı olacak. O yüzden birazcık geç olabilir. Şimdi hemen mister P'imle tek maçıma gireyim. Arkadaşlar ben bunu size tanıtmak için çok beklemiştim. Duvar arkası vuruyor şöyle. Siz biliyorsunuzdur. Sayıslarını doldururken böyle yani vuruşlarını doldururken para sayıyor. Para sesi. Bir kişiyi aldım, El Primo. Onu da aldım. Daryl var. Ben kaçacağım. Kaçacak yerim yok. Ha, tamam. Şu aradan sıyrıldım. Hemen şuradan şu yükü alıyorum. Şimdi vuracağım. Dört yük oldum, güzel. İki tane yük var, onu kimse almasın. Ben şunlara da vurayım. Onlar benim. Kimse almasın oradan. Bir de Daryl çıkarmış. Ama aldı ya. Taretimi şimdi salmayacağım. Arkadaşlar bana e, böyle parasız cezasız şeyler verin, böyle mega kutusuz challenge'lar verin. Ben de onları yapacağım. Tabii benim daha yirmi beş abonem var. O kadar bir milyon falan değilim ben. Ama bana böyle cezasız bir challenge verin. Mesela size bir örnek. Abi mister P ile maça gir, üçüncü olamazsan. Ve birinci olduk. on üç rütbe yaptık. Arkadaşlar yakında on bin olacağız. Ben, ben maçıma gireceğim arkadaşımla.
Ona da dün Crow çıktı. Bugün de Piper çıkmış. Size profilini gösteririm. Arkadaşlar bizim klanımıza katılmayı unutmayın. Tüm Brawl Stars oynayan tüm abone olan arkadaşlarıma diyorum. Bizim kulübe katılmayı unutmayın. Türkler gelsin. Hepsi küçük. Galiba en son hatırladığımda kır, sarı bir taçtı. Öyle hatırlıyorum ben. Arkadaşlar birazcık oynamayı bilmiyorum. Ama alıştım artık mister P'ye. O kaçtı. Ha şuraya ultimi saldım. Ya öldürdü ya. Git git hadi ya. Arkadaşlar beşinci olduk. Dördüncü olduk ya. Ben girmeyeceğim ya. Beni on üç rütbemden aşağı düşürdü. Arkadaşlar artık abone olun da otuz aboneye bir şey yapayım yani. Böyle otuz aboneye ne olsun? Şey olsun mu? Kutu açılımı. Böyle büyük bir kutu açılımı. otuz aboneye özel. Ama bir atarsanız. Like, abone olmazsanız bir de like atmazsanız gelmez. Arkadaşlar yarın saat üçte videom, videomu çekeceğim. otuz abone olun, ben de size büyük bir kutu açılımı yapayım. elli küçük kutu biriktirmiştim. Şimdi yetmiş mi biriktireyim, altmış mı? Siz bilirsiniz. Size bıraktım. Gönlünüzden ne koparsa. Git ya git. Arkadaşlar mister P'nin üzülme diksiyonunu biliyorsunuzdur. Ya git artık Carl ya. Ben Sprout'un ne, ne zaman geleceğine bir bakacağım derken buradan bir pen fırladı ya. Kaçıncı olduk? dört, beş artık güzel. Hemen size göstereyim.
Let's go explore.
Bakalım beş gün yirmi iki saat sonra. Çok güzel bir karakter ya. Ben size bunu dün tanıtımını yaptım. Hayır. Savaş topu olmaz. Ya çıkacağım ya. Ben tek kasacağım. yirmi kupa sonra dokuz yüz olacağım ve yüz kupa sonra on bin oluyorum. Omega kutuyu sizlerle açacağım ben. Artık on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört binde hep mega kutu var. bin kupa kasacağım, açacağım. bin kupa kasacağım, açacağım. Burada bir tane Bernardo Gabur diye bir arkadaş var. Ama o ölecek şimdi, dokuz yüz canı kaldı. Arkadaşlar tikler artık güzel ya. Tik artık yani sekiz değil. mister P falan öldürüyor bir. Ben bununla uğraşmayacağım ya. Git git git. mister P diyorum ya, tik. Arkadaşlar bunu bilenler bana yorumlarda yazsın, şu çarpı işareti neden öyle? Bilmiyorum, robot mu? Robotun yeri mi? Bilenler yazsın ya lütfen, ben hiç bilmiyorum. Gel bakayım buraya. O da iki üçüm ki. Yenilirim ya. Hiç adam öldürmedim ki. Oh, onluk sekiz bit. Gel babam gel şimdi. Tek vuruşta aldı işte. Robota da öldü. sekiz artık güzel ya. on dört rütbe yapamayacağım ben bunu. Kimler var mı? Size hemen şeyimi göstereyim. Kulübümü. Ha. Sarı bir şimşek. Şöyle on altı üye. Al altmış sekiz bin dokuz yüz elli sekiz kupada. Şöyle. Arkadaşlar benim bir tane şeyim var. Ee, ha, şu hesabım var benim. Kardeşim buna bugün tara çıkarttı arkadaşlar. Yani bin kupada.
Hemen şunu alacağım. Pum. Arkadaşlar kaç hafta, gün, ay bekledim ama bir ay bekledim, daha otuz abone olamadık ya. Lütfen arkadaşlarınıza söyleyin, abone olun ya. Bir artı ne ya? Hemen bir maç daha gireceğim. Bununla birinci olmayı düşünüyorum. Sekiz bit beni her türlü olur. Etrafını sıkıştırmazsa tabii. Oh tamam kaçtım. Bunu almaya çalışacağım. Arkadaşlar bir dahaki videom kutu açılımı olsun. Kutu açılımına yirmi like. TikTok videosuna yirmi dört like. Derken eksi. Tekrar ediyorum. Kutu açılımına yirmi like. Ee, TikTok videosuna yirmi dört, bu videoya yirmi dört gelirse TikTok, yirmi gelirse kutu açılımı size bıraktım. Hiçbiri gelmezse mesela atıyorum on beş geldi. O zaman normal bir video gelecek. Size kalmış o. Hadi tam siz istiyorsunuz ama ben onları size bıraktım. on like attınız. Ben bu videoma hep bakacağım. yirmi dört like mı geldi? Direkt TikTok videosunun iki, ikinci serisini çekeceğim. Biz bugün dokuz yüz olur muyuz ya? Kalan savaşçı yedi daha. Hiç ölmüyor musunuz ya? Ben zaten öldüremem. Burada beşlik bir Frank geldi. Arkadaş olma... Ya ben şunu bir alayım ya. Bu benim canıma susattı ama. Hayır git. Git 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 git. Onu size bıraktım. Siz kendi aranızda paylaşın onu. Ben zaten arkadaş olmayı deneyeceğim.
Hiç arkadaş olacakları bir durum yok. Ya nereden çıktın ya? Olsun orta. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye.